İzmir Işıkkent Lojistik Üssü'nde Mercedes-Benz Türk'ün Sağlık Bakım Tır etkinliğine katıldım. Doktorlar, kuaförler çok güzel karşıladılar beni. Kuaförde tıraşımı oldum. Doktorlar muayenemi de yaptılar. Şoför arkadaşlarla çok güzel etkinliğe katıldım. Hatta langırta kadar oynadım. Etkinlik güzel olduğu için yoğunluk da vardı ve o yoğunluğa katılmak da beni çok mutlu etti. O yoğunluk içerisinde istediğim hediyemi de aldım. Etkinlik için Mercedes-Benz'e çok teşekkür ederim.
Malatya'dan geldik. Burada tıraşımız olduk. Montumuzu aldık. Doktora uğradım. Tıraşım oldum. Çok memnun kaldık. Mercedes-Benz Türkiye çok teşekkür ederim.
Sağlık bakım tırına katıldık. Mont aldık. Etkinlikler olarak tıraş olduk. Fizyoterapiste katıldık. Resmimizi çizdik. Langırt oynadık. Psikolog Barkın hocamızla güzel bir muhabbet yaptık. Tüm kamyoncular şu an toplanmış burada eğleniyor. Güzel vakit geçiriyor herkes. Ee, biz de bundan faydalandık. Bu etkinlikten dolayı Mercedes-Benz'e çok teşekkür ederim. Bu etkinliğin devamını bekliyoruz.
Güzel bir üçüncü sezon geçirdik. Dördüncü sezonda görüşmek üzere.